Yılmaz Özdil iki paylaşımla ortalığı salladı. Herkes bu paylaşımları konuşuyor. Gazeteci Yılmaz Özdil sosyal medya hesabından son zamanlarda herkesin konuştuğu iki konuyu gündeme getirdi. Herkes, İsrail protestoları için yapılan eylemler ve Dilan Polat konusuna dikkat çeken Özdil'in paylaşımlarını konuşuyor. İktidarın önce eleştirip, sonra fikrini değiştirdiği konular arasında bulunan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "ey" çıkışıyla başlayan tepkilerin ardından yaşananlar gündemdeki sıcaklığını koruyor. Geçtiğimiz yıllarda Hollanda'yı sözde eleştiren ve kendilerine "Reis'in Gençliği" adını veren grup, Hollanda ile yaşanan diplomatik krizi ilginç bir yöntemle protesto etmişti. Ellerine aldıkları portakalları önce gençler, sonra portakaldan çıkan suyu içmişti. Ey Sisi, diyerek zamanında Sisi'yi eleştiren Erdoğan, daha sonrasında Sisi ile el sıkışırken fotoğraf çekilmişti. Ey İsrail, diyerek İsrail'i eleştirenler Coca-Cola'ya önce para vererek alıp, sonra sokaklara dökmüştü. Bugün de devlet teşvik desteğini verdiğini açıkladı. A B D'yi eleştirenler AK Parti Gençlik Kolları üyeleri ise ellerinde Starbucks kahveleriyle, Starbucks'ın Türkiye şubelerinde oturma eylemi yapmıştı. İnsan bizden medet uman Filistinlilere üzülüyor. Söz konusu eylemlerin akılcı bir yönü olmadığını savunan gazeteci Yılmaz Özdil, tüm bu konulara dikkat çekerek, biz kendimize alışığız da, insan bizden medet uman Filistinlilere üzülüyor hakikaten, dedi. Özdil, şu ifadeleri kullandı. Ey Hollanda dediler, portakal kestiler, ey Sisi dediler, Mısır koçanı döktüler, ey A B D dediler, Coca-Cola döktüler, ey İsrail deyip Starbucks kahvesi döküyorlar. Biz kendimize alışığız da, insan bizden medet uman Filistinlilere üzülüyor hakikaten. Memleketin bekası adına çok endişelendim. Gündemde en çok yer eden konulardan biri olan Dilan Polat konusuna da değinen Özdil, dün paylaştığı bir X paylaşımında saat on yedi otuza kadar Dilan Polat haberi ile karşılaşmadığını söyleyerek, bu sessizlik nedeniyle memleketin bekası adına çok endişelendim, tedirginim, dedi. Özdil şu ifadeleri kullandı. Saat on yedi otuz oldu, sabahtan beri arıyorum tarıyorum, henüz bir Dilan Polat haberi yok, bu sessizlik nedeniyle memleketin bekası adına çok endişelendim, tedirginim. Diğer yandan Coca-Cola'ya devlet desteği. Resmi gazetede yayımlanan belgelere göre kamu kurumlarının boykot ettiği Coca-Cola'ya devlet teşvik verdi. Ayrıca FETÖ'den soruşturma geçirenler, A K P'liler ve iktidara yakın isimler de teşviklerden faydalandı. Yoksulluk pençesinde ezilen halk gözünü şimdiden asgari ücret konusundaki çalışmalara dikmişken iktidar kaynakları yine şirketlere akıttı. Resmi gazetede yayımlanan belgelere göre Ağustos ayında bin üç yüz bir defa şirketlere teşvik verilmesi kararlaştırıldı. Şirketlere vergi indirimi, K D V istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, K D V iadesi, sigorta primi işçi hissesi desteği, sigorta primi işveren hissesi desteği, yatırım yeri tahsisi, faiz veya kar payı desteği gibi teşvikler verildi. Teşvikler içinde en öne çıkanı ise Coca-Cola'ya verilen oldu. İsrail'in Filistin'e saldırıları nedeniyle başta A K P'li belediyeler olmak üzere birçok kamu kurumu Coca-Cola'yı boykot ederken şirkete teşvik verilmesi dikkat çekti.
Teşvik alan bazı firmalar ve teşvikler şöyle. Bir yanda boykot, bir yanda teşvik. Coca-Cola İçecek A Ş beş yüz doksan milyon yedi yüz doksan üç bin T L'lik yatırımı karşılığında teşvik aldı. Gazlı içecek imalatı nedeniyle verilen teşvikler şöyle: gümrük vergisi muafiyeti, K D V istisnası, beş yıl sigorta primi işveren hissesi, yüzde altmış vergi indirimi, yüzde yirmi beş yatırıma katkı oranı. Coca-Cola'ya verilen teşvikler içinde en göze çarpanı oldu. İsrail'in son dönemde artan Hamas saldırılarının ardından birçok kamu kurumu Coca-Cola'yı boykot etmişti. Son olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi İsrail'i boykot amacıyla Coca-Cola ürünlerini menülerinden kaldırmıştı. FETÖ'den soruşturma geçirmişti. Listede Coca-Cola'nın ardından en dikkat çeken şirket ise Elvan Gıda oldu. Şirketin yönetim kurulu başkanı Hidayet Kadiroğlu iki bin on sekizde FETÖ'den soruşturma geçirmişti. Kadiroğlu yedi şirketle birlikte Bank Asya'ya para yatırmakla suçlanmıştı. Tutuklamaya sevk edilen Kadiroğlu bir milyon T L kefalet ve adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Şirkete devlet tarafından verilen teşvikler ise şöyle: gümrük vergisi muafiyeti, K D V istisnası, on yıl sigorta primi işveren hissesi, yüzde doksan vergi indirimi, yüzde elli yatırıma katkı oranı. Kipaş yine listede. Erdoğan'la yakın ilişkileri bulunan Mehmet Hanefi Öksüz'ün yönetim kurulu başkanı olduğu Kipaş Holding'e Temmuz ayında olduğu gibi Ağustos'ta da teşvik verildi. Kipaş Holding'e bağlı Kipaş Meskat'a verilen teşvikin ardından bu ayda K Ç S Kahramanmaraş Çimento'ya iki ayrı teşvik sağlandı. Şirketin Maraş'ın on iki Şubat ilçesindeki yatırımı için faiz desteği, gelir vergisi stopaj desteği, K D V istisnası, on yıl sigorta primi desteği, on iki yıl sigorta primi işveren hissesi, yüzde doksan vergi indirimi, yüzde elli beş yatırıma katkı oranı verildi. Dulkadiroğlu ilçesindeki yatırımı için ise faiz desteği, gelir vergisi stopaj desteği, K D V istisnası, on yıl sigorta primi desteği, on yıl sigorta primi işveren hissesi, yüzde doksan vergi indirimi, yüzde elli yatırıma katkı oranı verildi. Binali Yıldırım'ın arkadaşı. Kamuoyunda Binali Yıldırım'ın arkadaşı olarak bilinen Salih Zeki Çakır'ın yönetim kurulu başkanlığını yaptığı on beş Temmuz Denizcilik de listede yer aldı. Şirket otuz nokta yedi milyon T L'lik yatırımı karşılığında gümrük vergisi muafiyeti, K D V istisnası ve sigorta primi işveren hissesi teşviklerinden faydalandı. A K P ilçe yöneticisi. Bir diğer dikkat çeken şirket ise A K P İzmir Dış İlişkiler Başkanı Hayrettin Uçak'ın yönetim kurulu başkanı olduğu Uçak Kardeşler Gıda oldu. Şirket dört milyon dokuz yüz doksan bin T L ve dört milyon dokuz yüz seksen üç bin T L'lik yatırımları karşılığında şu teşvikleri aldı: faiz desteği, K D V istisnası, beş yıl sigorta primi işveren hissesi, yüzde altmış vergi indirimi, yüzde yirmi beş yatırıma katkı oranı. İki ayda ikinci teşvik. Yine Temmuz ayında teşviklerden pay alan A K P'lilerin gözde zincir marketlerinden BİM, Ağustos ayında da desteklendi.
BİM elektrik üretimi karşılığında K D V istisnası, altı yıl sigorta primi işveren hissesi, yüzde yetmiş vergi indirimi, yüzde otuz yatırıma katkı oranı teşvikleri aldı. Şirket geçen ayda aynı teşvikleri almıştı. Tarikatta desteklendi. Yine A K P tarafından sürekli desteklenen tarikatlar da unutulmadı. Nurcu Seyyid Ahmet Hüsrev Altınbaşak Vakfı'nın işletmesine elektrik enerjisi üretimi karşılığında K D V istisnası, altı yıl sigorta primi işveren hissesi, yüzde yetmiş vergi indirimi, yüzde otuz yatırıma katkı oranı teşvikleri verildi.